Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Bu videoda sizlere Casio'nun, Casio değil Caslo, C S dokuz yüz on bir S Plus incelemesi yapacağız. Orijinal Caslo'dur bu. Bakın şöyle göstereyim. Elektrik mühendisliğinde. Mühendislik okurken zaten hesap makinesine ihtiyacınız oluyor mecbur olarak. Elektrik mühendisliğinde ise bunun belli e, bu faz hesaplayıcı, açı hesaplayıcısı var. Ve e, sanal sayılar hesaplayıcısı var. Bunu kullanmamız gerekti. <laughs> Orijinalini bulamadım. Aslında buldum da pahalıydı. O sırada param yoktu. Alelacele sınav için hafta sonu bir şey almam gerekiyordu. Bunu elden aldım. Uygun fiyata almıştım ve de memnunum bayağıdır. Tabii ileride Casio'ya geçeceğim. Farkını biliyorum. Lakin öğrenci için Caslo iş görüyor. Tabii videomuzun konusu bu değil. Yine nefret edeceğimi düşündüğüm küplerden biriyle karşınızdayım. M G C üç Elite. Şu kapı yan, yan binayı yıkıyorlar biliyor musunuz şu an? Yan binayı baya baya yıkıyorlar. Anasını ağlattılar yan binanın. İnşallah bizim binaya geçmezler. Şu an şu duvarın, şuradaki duvarın hemen yan tarafı artık cereyan olacak. Ona göre kış da geliyor. Önümüz kış. M G C üç Elite. Yani magnetli diye biliyorum bu. Magnetli mi? Ha? Stickerless versiyonu. Ha, M. M G C'nin M mi, magnetin M mi acaba? Dual adjustment sistemi, sistemi var ya, bu ne böyle? Oo. M G C. Burada yine bir şeyler yazmışlar. Yongjun. Bak bu Yongjun'un yeni logosunu sevdim ha şunu. Bir de logo olarak bunu kullansalar böyle M G C yerine. Allah belanızı vermeye. Bak şu böyle kesik şeyi hiç sevmiyorum. Tamam mı? Hani bir taraftan tutuyor sanki böyle açabiliyormuşuz gibi. Yani şunun için tırnağımı sokmaya ne gerek var? Boş bir kutu gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz ben böyle cafcaflı kutuları sevmiyorum. Eski modelciyim. Yüksel Needle Magic'in kutusu her zaman daha iyidir. Allah Allah. bir, iki, üç, dört. bir, iki. Ha, Dual Adjustment'ı anlatıyor. Açıyorsun. Kapağı Dual Adjustment mı? Artık o center cap'in oradaki şeyi ayarlayabiliyorsun. Aa, sayılar varmış. Bak mantıklı yapmışlar. Saymayla gerek yok. Tık tık tık. Ha, sıfırlandı falan. Bir de tornavidayla şey yapıyormuşuz. Mag- ne lan bu? Magnet mi? Aa, magnet de değiştiriyormuşuz. Aa, güzel yapmışlar. Bak takdir ettim ha. Böyle hangisinde vardı acaba? Küp. Ağır geldi lan.
Anahtarlık, magnet, logo ve çözüm kitapçığı. İşte bu olmazsa bildiğiniz üzere küp çözemiyoruz. O yüzden bunlar bizim için vazgeçilmez. Ay ay. Hayır anasını satayım. Tamam, dünyanın yarısı sizsiniz de küpü alanlar da diğer yarısında ya. Şunları bir İngilizceye çevirin be Çinliler. Yarasa yemeğe benzemiyor bu. Bu anahtarlığın özelliği ne ya? Oo. Bu normal düz tornavida. O zaman bu da açılıyor olması lazım. Bu da yıldız tornavida. E niye düz var yıldız? Dur bir dakika. Tahmin ettiğim şey mi acep? Bu değil. Şunda herhalde. Ha, şeyi ayarlamak için tamam. Aha. Bak bunu beğendim. Şu. Demek ki bak şurada. Görünüyor mu bilmiyorum. Evet. Yönü var. Şunun herhalde yönünü ayarlayabiliyorsun. Tabii ben yine İskenderliğimi yapıp ayarlamayacağım. Ama şunu çok sevdim. Takdir de ettim. Lakin yine de ufak ama gidip Moyu gibi saçma sapan ürünler vermesinden iyidir. Allah aşkına. Moyu da Yongjun'un. Bu da Yongjun'un. Niye böyle garip garip işler yapıyor bunlar? Ana firma hepsine farklı muamele yapıyor. Kutuyu geri koyalım da elimizin altında yük olmasın. Şimdi gel gelelim fasulyenin faydalarına. Bunun özelliği neymiş? İçe dışa bakıyor. Herhalde iki farklı magnet şeyi var. Sertliği. Şurada da görünebiliyor mu? Çünkü ben göremiyorum. İnşallah kamerada gözüküyordur. Ha, görünüyor. Kamerada gözükmüyor da. Şu ışığı kapatabilir miyim? Şöyle kapatamıyorum. Lan tornavidayı atmayaydık içeri. Kürdanım nerede ya? Benim anlatmak için. Neyse şuradan diğer tornavidalardan birini alalım. Siz görmüyorsunuz da şuralarda sayılar var. Zorlayınca görünebiliyor. Burada işte ne diyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz falan. Elle mi çeviriyoruz bunu acaba? Aa, elle çevirebiliyormuşuz bu arada. Aa, terse de dönüyor.
Kaçta lan bu? Diğer karşıdakine bakayım da şeyi de ona göre yapayım. Bu birdeymiş. Çok kötü yapmışlar aga ya. Hani kötü derken hani mantık güzel, takdir ettim. Emme ve lakin en azından şu renkleri, yazı, sayıları okunabilir yapın ya. Dediğim gibi biraz ağır ve logosu hoşuma gitti. Yalan söylemeyeceğim. Elite dediğimiz kırk sekiz magnet değil değil mi lan? Yo, değil. Oo bak o zaman bu Volt Elite'e göre güzel. Ova M G C işte bu ya. Kuru. Çok kuru. Aşırı derece kuru. Hani çölde kaldığımda bile bu kadar susamadım ben. Öyle söyleyeyim. Bu nasıl bir kuruluk? Allah Allah. Ben niye böyle bir şey yapıyorum ya? Gençliğimde bu hataları yapmazdım ben. Gel. Bahsettiğim gibi yan duvarı şu an yıkıyorlar. Kuru bir küp. Emme ve lakin yine de hani lub dökmeye niyetim yok bildiğiniz üzere. Benim kutu açılışlarımda biliyorsunuz ki kutudan çıkıştaki gibi videoyu çekerim. Bana WhatsApp'tan da mesaj geldi. İnşallah düşündüğüm şey değildir. Not so bad. Fena değil ha. Evimi başıma yıkacaklar diye korkmuyor değilim. Allah Allah. Gevşek mi? Evet, biraz gevşek. Ya ben bunu niye sevdim lan?
Moyu, Yongjun, beni baştan çıkarmaya mı çalışıyorsun? Bu şekilde başarabilirsin. Ama tabii ben konuşurken küp çözemediğimi fark ettiğim anlardan biri. Ve hiç sevmediğim Vapor'ım. İlginç bir küp ha. Bu arada çekirdeğinde, ya parçalarında lube yok. Sanki çekirdeğinde lube'a ihtiyaç yok gibi. Ya biraz kuru hissi var ama kuru olduğundan dolayı bir yavaşlık yok. Ne yapıyorum ben ya? Vallahi yalan söylemeyeceğim, takdir ettim. Beğendiğimi de söyleyeyim. En son ne zaman bir küpe gerçekten beğendim dedim hatırlamıyorum. Yani mesela şu an çözdüğüm Thunderclap V üç var. V üç M. Yani şunun bir de ayarını yapmam lazım. Yani şunu daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Bir arada bunu da incelemesini çekerim. Ben biliyorsunuz çok fazla küp kullanmadığım için kutu açılışını yapıyorum. Oynuyorum, bırakıyorum. Kendim böyle hoşuma giden bir küp varsa onunla devam ediyorum. Genelde böyle ucuz yollu küpler hoşuma gidiyor. Gariptir. Çünkü hisleri çok basit ve eski hisleri seviyorum. Bunlara biraz eski his hissettim ama yeni performans da var. Yani bir tık da büyük olaydı. Tam benlik olurdu. Son çözümünü yapalım da. Sonra bakalım videoyu yamuk mu çekmişiz, doğru mu çekmişiz. Eh. Küpten dolayı değil ya, tamam benden dolayı. M hamlesini yapamadım. Corner cut'ları niye yapamıyorum lan? Ee, corner cut'ları da güzel. Biraz luba ihtiyacı var. Yalan değil. Lube olsa daha güzel olur. Bir de biraz gevşek mi ya? O birleri altıya mı alsam acaba?
Ama katarakt olacağım şunlara bakarken ya Allah aşkına. altıyı alsam acaba ne olur ya? Vallahi dur. Üşenmeyeceğim, sizin için altıyı alacağım gençler. Biliyorsunuz her şey sizin için. Ben sizden neyi esirgedim ki şu ana kadar? Tamam. Aşağı yazmanıza gerek yok neyi esirgediğimi. Ben de biliyorum birçok şeyi esirgedim. Ama hepsi sizin iyiliğiniz içindi. Allah Allah. Terse çevirebiliyorduk. Niye çeviremiyoruz? altı. Tamam. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Lan gene bire geldik. beş, altı. Tamam. Turuncu da altıda mı? Turuncu da altıda. Kırmızıyı da altıya alalım. iki, üç, dört, beş, altı. Aynen. iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. iki, üç, dört, beş, altı. iki, üç, dört, beş, altı. Ha? Ölmüşlerin rahmetine. Bak sevdim ha. Kolay sentrik etmiş. Öyle milletin sentrik yapır gibi değil. Evet bu ya. Hiçbir fark olmadı işte bu. Resmen hiçbir fark yok. Böyle küpleri seviyorum ben. O kadar uğraşıyorsun hiçbir fark göremiyorsun. Favorim böyle küpler benim. Resmen diyor ki uğraşına değmez. Yani bu kadar işin ne kadar gereksiz olduğunu gösteriyor. Yok be, sanki bir tık daha sıkılaştı diyeceğim de hiç fark etmedim biliyor musunuz? Demek ki neymiş efendim? Gene dönüp dolaşıp geleceğim. Ne alırsanız alın, Rubik markasından şaşmayın. İyi seyirler.